Elmas Hanım, affedersiniz ama 8 gün 6 saat 20 dakikadır yüzüme bakmayınız. Hani inanmıyorsunuz, saat burada. Buyurun bakalım. 8 gün 6 saat, buyurun 21 dakika olmuş. Buyurun bakın. Anam. Ben gitti baba yadigarı saat. <clears throat> Neyse kıymeti yok.
Reşat Bey, hiç boşuna uğraşmayın. Siz Yaprak'la Laz İsmail'i evlendirmekten vazgeçmediğiniz sürece benden bu kadar.
Kız. Ne alık alık bakıp dur öyle? Sinema mı oynuyor burada? Kalk git, yalnız bırak bizi.
Abi ya böyle güzel oluyordu şöyle 3G modunda.
Senin diri seni. Kalk lan. Sanki inadını yapıp dur ha. Kalk.
İyi ya, tamam.
Yani sanki inadını yapıyor be. Şimdi Elmas Hanım. Ama böyle yapmayın bakın. Buralar köy yeri. Benim bunları evermem gerekiyor, başıma kalacaklar. Laz İsmail yaprağı almazsa kim alacak?
Konuştukça batıyorsunuz Reşat Bey. Onu bunu bilmem. Yaprak bu evliliği istemiyor. Ayrıca kadınlara olan bu yaklaşım tarzınızdan dolayı ben sizinle daha fazla muhatap olamayacağım.
Ya tamam, her şeyi kabul ediyorum dedim ya. Kusura kalmayın ama siz bana pek güvenmiyorsunuz galiba.
Evet, ne yalan söyleyeyim Reşat Bey. Ben de pek güven telkin etmiyorsunuz.
He, öyle mi? Koca Reşat Ağa. Yani kusura kalmayın da bizim de bu köyde bir ağalık karizmamız var yani. Hani size güven telkin edemediysek tabii bu bizim kabahatimiz. Hani ben hatayı kendimde arayan tiplerdenim. Ama şimdi hurda biraz bekleyin. Oğlum hurda bekleyin. Bana ne kadar güvenmeniz gerektiğini size ispatlayıverdim. Zaten gözler. <clears throat> Bu ne ki? Buyurun Elmas Hanım.
Bu ne?
Sözleşme. Amatör futbolcular gibi boş kağıda imza atıverdim.
Hiç lüzum yok, ben almayayım Reşat Bey.
Gitmedi yani. Buyurun.
Reşat Bey komiksiniz.
Ben komiyim öyle mi? Peki. Buyurun. Tam 5 tane.
5.
Evet 5.
Biliyor musunuz 5 rakamına özel bir sempatim vardır.
Hala anlamadım ya Elmas Hanım. Elmas Eksi Hanım. Benim adım ne? Koptagel. Soyadım ne? 5. Senin adın ne? Elmas. Soyadın ne? Eksi. Benim hayattaki gayem ne biliyor musun? Seni alıp elmas eksi 5 yapmak. Artık bunu anla ya.
Peki o zaman. Ben bunları alıyorum. Beşe dayanamadım. Ama bir şartım olacak sizden.
Neymiş o?
Yaprak meselesini halledeceksiniz.
Tamam. Siz anasını satayım be.
Ne zaman?
Hemen Laz İsmail'i gördüğüm yerde yüzüne söyleyivereceğim.
Tamam.
Yarabbim nasıl pislemiş ya.
Koptagel.
Oğlum.
Geç şuraya otur. Öldürürüm seni Koptagel.
Elmas ne oldu yine? Ne yapıyorsun ya?
Senin ne işin var Düzgün'ün evinde ilk gün el ele göz göze?
Elmas iftira yok öyle bir şey ya. Kim dedi sana bunu?
Düzgün'ün kızları söyledi. Düzgün de bu yüzden kızmış sana.
Elmas seni kandırmışlar yavrum evladım ya. Ferdo o gün benim bütün gün yanımdaydı. Hep Ferdo ile beraberdim ya. İnanmıyorsan gel Ferdo'ya sor, her şeyi anlatsın sana yani. Ya Elmas beni yine attın kara zindanlara, kör kuyulara attın beni üstüme kapadın yani yine. Elmas artık bak şuna inan artık bak. Lütfen beni deli etme. Ben senden başka bir şeye dokunamam ya. Yani sen benim her şeyimsin. Elmasım, beşim, eksi beşim. Yapma ya.
Niye böyle bir şey söylediler şimdi? Zaten sabahtan beri gergindim. Bu da üstüne tuz biber oldu.
Takılma lütfen artık ya. Allah'ım yarabbim ya.
Bu kutu ne böyle?
Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü.
<laughs> O ne demek?
Ya şey verdi bu, Düzgün verdi bu, mirasmış. Ferit'in dedesinden kalmış. Bize verdi, Ferit Bey de açtırtmıyor bunu bana. Ben de felaket şekilde merak ettim. Elmas içinde trilyonluk falan bir şey olabilir ya.
Sen Ferit'in dedesi nasıl bir adammış biliyor musun hiç?
Nasıl?
Rahmetli Yakut ablam anlatırdı. Nurlar içinde yatsın. Allah gani gani rahmet eylesin ablama. Bu Ferit'in dedesi var ya, dünyanın en cimri, en aksi, en huysuz, sabit fikirli adamıymış. O yüzden bu kutunun içinden para para çıkması söz konusu bile olamaz. Çıksa çıksa saçma sapan şeyler çıkar. Ama benim sana bir sürprizim var.
O ne ya?
Bak, asıl miraslar burada. 5 tane. Reşat'ın boş kağıtlara attığı imzalar.
Oh. Nasıl ya bu?
Bu imzalar sayesinde Reşat'ın bütün malını mülkünü biz alacağız miras olarak.
Sen nasıl attırttın ya Reşat'a boş kağıda imzaları?
Nasıl verecek canım? Barışma hediyesi olarak. Ferit de size verdiği sözleri tutmazsa siz de bunları koz olarak kullanırsınız.
Ya bu vallahi Reşat var ya korkunç salak ya. Vallahi salak ha.